Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel ve çok kolay bir lifin yapımını anlatacağım ve hemen yapımına geçelim. Hanımlar, tığ olarak 2 numara 1.75 milim tığ kullanıyorum. İp olarak da 2 katlı, şöyle göstereyim, Bonbon marka lif iplerinden kullanıyorum. Hemen yapımına geçiyorum. Şöyle 1 2 3 4 5 6 tane zincir yaptım. Hemen şuradaki ilk zincirime batıyorum. İki ucunu birleştirdim. Buradaki ipimi koparmıyorum çünkü açılma olabilir. Şöyle ipimi arada yürütüyorum. İpimi uzattım. Hemen başına dolayarak halkamın içine batıp bir tane fıstık yapıyorum. Şöyle 5 dolgulu bir fıstık yaptım. Yandan tutarak fıstığımı kapattım. Tepesine bir zincir, başına doladım. Aynı yere batarak bir tane daha fıstık dolgusu. Yandan tutarak fıstığımı kapattım. Tepesine bir zincir, başına doluyorum. Tekrar halkanın içine batarak bir tane fıstık dolgusu. Şöyle yandan tutarak kapattım. Bu şekilde toplamda 6 tane fıstık dolgusu yapalım. Hanımlar, bu şekilde tam 6 tane fıstığımı yaptım. İlk yaptığım fıstığın tepesine şöyle batarak burayı birleştirdim. Bir zincir yapıyorum açılma olmasın diye. Şöyle toplamda 6 tane fıstık yapmış olduk. Hemen fıstığımın tepesine batarak buraya bir fıstık, yandan tutarak kapattım. Tepesine bir fıstık, başına doladım. Şöyle dibine bir, ikisini beraber kapatıyorum. Araya iki tane zincir, başına doluyorum. Diğer fıstığın tepesine batarak buraya bir fıstık, Tepesine bir, başına doladım, dibine bir, ikisini tek seferde kapattım. Araya yine iki zincir, başına doladım. Diğer fıstığın tepesine batıp buraya bir, şöyle kapattım. Tepesine bir fıstık. Hanımlar diğer dilimleri de aynı şekilde yapıp gelelim. Hanımlar bu şekilde diğer dilimleri de yaptım. Yine iki zincir yaparak şuradaki köşeme kaydırma tekniğiyle kaydım. Şimdi aynı şekilde buraya bir fıstık, fıstığımı yandan tutarak kapatıyorum. Tepesine bir fıstık, başına doluyorum, dibine bir, başına doladım, ileriye bir. Bakın üçlü olarak kapatıyoruz. Üçünü tek seferde kapattım. Girişlerde üçlü olarak kapatıyoruz. Şimdi buraya bir fıstık, hemen şuraya bir. Burası da bizim çıkışımız. Çıkışta ise ikili olarak bu şekilde kapattım. Araya bir, iki tane zincirimi yaptım. Tekrar başına dolayarak hemen diğer dilime batıp devam ediyorum. Bir fıstık, fıstığımı kapattım, tepesine bir, dibine bir, ileriye bir, şöyle üçünü tek seferde kapattım. Buraya bir, ileriye bir, ikisini bu şekilde kapattım. Hanımlar diğerlerini de yapıp gelelim. Diğer dilimleri de aynı şekilde yapıp gelelim. Hanımlar hemen herhangi bir köşeye ipimizi sabitleyelim. Şuradan ipimi sabitliyorum.
Yine girişi aynı şekilde yapıyoruz. Buraya bir fıstık, fıstığımı yandan tutuyorum ve kapattım. Tepesine bir fıstık, başına doladım, dibine bir, tekrar başına doladım, ileriye bir, 3 tane oldu. Üçünü tek seferde kapatıyorum. Her sırada çoğaltma oluyor. O yüzden gördüğünüz gibi yuvalarımız çoğalıyor. Şuraya bir fıstık, buradaki yuvaya bir fıstık, ileriye bir fıstık, tekrar üçünü tek seferde kapatıyorum. Tepeye bir. Burası da bizim çıkışımız. Çıkışta ise iki tane olarak kapatıyoruz. İkisini tek seferde kapattım. Şuraya iki zincir, hemen diğer dilime batarak devam ediyorum. Buraya bir fıstık, tepeye bir fıstık, başına doladım, dibine bir fıstık, ileriye bir fıstık, şöyle tek seferde üçünü kapattım. Tekrar tepeye bir, dibine bir, başına doladım, ileriye bir, şöyle kapattım. Tepeye bir, dibine bir, ikisini kapattım. Hanımlar, sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edip gelelim. Hanımlar, bu sırayı da bu şekilde bitirdim. Mantığımız aynı. Büyüyene kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Her sırada yapım olarak aynı şekilde yaparak çoğaltmalarımızı bitiriyoruz. Ben bu şekilde iki sıra beyaz, iki sıra sarı olarak yapıp lifimin bitmiş halini göstereceğim şimdi sizlere. Hemen arkada yapıp gelelim. Hanımlar, bu şekilde lifimi bitirdim. Şu kenar tığlamasını da birazdan göstereceğim. Bir dilim yapmadan bıraktım. Gördüğünüz gibi Bakın 2, 4, 6, 8, 9. Bu ortadakiyle beraber 10 oluyor. Şimdi son sıramızda yapalım. Son sırayı beyaz olarak yapmıştım. Hemen şöyle tutarak göstereyim. Bakın. Mantık olarak aynı yapılıyor. Başına doladım. Şuraya batarak bir tane fıstığımı yaptım. Fıstığımı kapatmıyorum. Hemen ileriye batarak bir tane daha fıstığımı yapıyorum. Yandan tutarak ikisini tek seferde kapattım. Tepesine bir tane fıstık dolgusu. Fıstığımı yaptım, kapattım. Şuraya tepeye batarak bu şekilde kapattım. Tekrar başına doluyorum. Buradaki fıstığımın dibine batarak buraya bir fıstık. Hemen ileriye batarak bir fıstık. İkisini tek seferde kapattım. Tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım ve tekrar tepeye batıp aşağı indim. Yine başına doluyorum. Dibine bir fıstık, ileriye bir fıstık. İkisini tek seferde kapattım. Şöyle tepeye bir fıstık, fıstığımı kapattım. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar yapıp gelelim. Hanımlar, lifimi bitirdim. Çok kolay ve gayet güzel bir lif modeli oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.